Altından ateş yakılıyor. İçeride bir yığın çıplak erkek ve kadın ne dedikleri belli olmaz bir biçimde afakı tutacak feryatları, çığlıkları yükseliyordu. Ben sordum, bunlar da kimdir dedim. Beni götürenler dediler ki bunlar zinacılardır. Zina eden erkek ve kadınlardır. Öldükleri andan itibaren kıyamete kadar işte onlara bu şekilde azap edilecek. İşte zinakarların durumu böyleymiş. İster erkek olsun, ister kadın olsun, zinakar bir kişi öldüğü andan kıyamet gününe kadar fırın gibi bir yapının içinde altından ateş yakılacak, feryatlar ve çığlıklarla azaba tabi tutulacak. Rabbimiz fahşanın açığından da gizlisinden de sakının diyor. وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ. Fahşanın, fuhşun gizlisinden de açığından da sakının. Ne demek bu? Yani kimsenin görmeyeceği bir tenhada işlenenlerden de sakının. Aleni herkesin gözü önünde işlenen fuhuşlardan, fahşalardan da sakının. Veya metres hayatı gibi, dost tutma gibi toplumun hoş gördüğü ilişkilerden de sakının. Toplumun hoş görmediği zina ilişkisinden de sakının. Veya toplumun onayıyla gerçekleştirilen genel evlerde toplumun onayıyla, izinle gerçekleştirilen fuhuşlardan da sakının.